Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün büyük ve gösterişli bir tığ oyamız var. Bu oyam istek bir model. Şöyle hemen bir tanesini yaptım. Hiç şu arada çekimini yapıp inşallah bugün yayınlayabilirsem yayınlayacağım. Arkadaşımız sipariş almış. Acil lazım dediği için şöyle işlerin arasına sıkıştırdım. Modeli çekeceğim ve inşallah hemen yayınlamaya çalışacağım. Bakın şöyle bir model modelimiz. Şu aralarda da yaprak konacak. Yapraklarını şimdi yaparken vaktim olmadı koymaya, göstermeye. Yapraklarını da koyacağım. Önce şu motifini yapayım. Daha sonra şu aralarında da yaprak vardı gelen modelin model. Biraz özensiz yapılmıştı. Bu şekilde arkadaşımız görüyorsa o model bu şekilde. Bakın şu üstlerinde birazcık değiştirme yaptım. Gelen modelin aslı nasılsa o şekilde de göstereceğim sizlere. Ben buralarına biraz değiştirme yaptım. Böyle daha güzel oldu üst kısımları. Şöyle biraz büyük bir model. Havluda falan istediğiniz her şeyde kullanılabilir. İpimi tığa sabitledik, yazmaya sabitledikten sonra şuralar ikişer zincirle yapılmış. Ben bir zincirimi çekeyim. Bir tane örümcek yapıyorum. Başına bir iki kez sarıyorum. bir iki üç tane tığ battısı atlayarak dördüncü tığ battıya tığımı batıp iki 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 çıkarıyorum. bir iki üç dört beş zincirimi çekiyorum. Hemen dolgunun arkasından bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz onuncuyu tığ battının içerisine batıyorum. Ara kısımları bu şekilde. Buradan hemen bir tane örümceğimi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Buraya şöyle bakın bir örümcek daha yapıyorum. Buraya bir örümcek daha yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar büyük bir örümcek yapıyorum. bir iki üç tane tığ batısı atlayarak dördüncü tığ battının içerisine batıp bir zincir çekiyorum. Tekrar şu kenarlarını yapmaya devam ediyorum.
Şimdi buradan hemen bu motifimi kuracağım. İpimi tığıma sabitledim. İpi tığa sabitledikten sonra tersini çeviriyorum. Yazmamın tersini çevirdikten sonra şu aradan örümceğimin bakın bir telinden alarak buraya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. Tekrar şu tepeye batıyorum. Tepeye battıktan sonra bir, iki zincir çekiyorum, dönüyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sık iğne yapıyorum. on üçüncüyü aynı yuvanın içerisine yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çekiyorum. Dönüyorum. Şuradan hemen en baştaki sık iğnenin, şöyle sık iğnenin dibinden tığımı batıyorum. Çektiğim zincirin içerisinden değil, sık iğnenin dibinden batıyorum. Buraya bir iki zincirimi çekip dönerek tekrar içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçüncüyü yuvanın içerisine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çekiyorum, dönüyorum. Hemen buradaki ilk sık, baştaki ilk sık iğnenin içinden batıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört zincir çekip şuradaki zin-, iki tane zincir çekmiştim. Onun tepesinden batacağım. Batıyorum. Buradan bir tane zincir çekerek dönüyorum. Başına bir kez sarıyorum. Bir kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip arkasından batıyorum. Orijinal modelin üzerinde buraya altışar tane zincir çekilip dört defa batılmıştı tepelerine. Ben o şekilde yapmadım. Bu şekilde bir kere çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Orijinal modelde hiç başına sarmadan normalde batılıyor, böyle zincir çekip direkt batılıyor içine. Dediğim gibi böyle daha güzel durdu. Toplam bir, iki, üç, dört, beş tane yaptıktan sonra bir zincir çekip hemen dibinden batıyorum. Dibinden battıktan sonra şöyle bir örümceğimi yapıyorum. Buradaki sık iğnenin dibinden buradaki zincirin içine tekrar batıp bir, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekiyorum. on üçüncüyü yuvanın içine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çekerek dönüyorum. Şuradaki örümceğimi çekip bu şekilde içine batıyorum. bir, iki zincirimi çekiyorum, dönüyorum. Buraya on tane sık iğneyi dolduruyorum. on iki tane. on üçüncüyü yuvanın içine batıyorum. on zincirimi çekiyorum. Diyorum şu dibindeki sık iğnenin içerisinden batıyorum. iki zincirimi çekip dönüp on tane, on iki tane sık iğne yapıyorum. on iki tane sık iğnemi yaptım. on üçüncüyü içerisine batıyorum. Tekrar on zincir çekiyorum. Buradaki sık iğnenin dibinden battım. bir, iki, üç, dört zincirimi çekerek şuradaki iki zincir çekmiştim. Onun tepesinden batıyorum. Bir zincir çekerek dönüyorum. Başına bir kez sararak buraya beş tane pimpiriklik yapıyorum. Prim yaptıktan sonra bir zincir çekip dibine batıyorum. Hemen buradan bir örümceğimi yapıyorum. Buradaki zincirimin içerisine on iki tabandayla on üç zincir sık iğne yapıyorum. iki yuvaya battıktan sonra böyle devam ederek bakın iki tanesini yaptım. iki tanesini yaptım. üç tane daha yapıyoruz. Toplamda beş tane. Şu ekleme kısmını göstereceğim devam ettirip. bir, iki, üç, dört, beş tanesini yaptım ve sonuncuya geldim. Şimdi şuradan hemen bu sonuncuyu şöyle şuradan eklememi yapıp buradan hiç şey yapmadan bakın sık iğneme batarak şuradaki zincirime batarak sık iğnemi yapıyorum ve devam ediyorum. Buradan aynı şekilde yuvaya batıyorum. Bunu buradan bitiriyorum.
Evet, bakın bu şekilde eklemesini de yaptık. Tabii ki güzel bir ütüye ihtiyacı var arka tarafından. Şöyle güzel bir ütü vurulduğunda, şuna ılık ütü vurdum ben. Şöyle bakın. Şu ara kısımlarını da nasıl yapmışlar. Ben bunu yapmış olsaydım şu ara kısımlarının yapraklarını şu şuradaki direklerle birlikte götürdüm ama modelde aralarına tekrardan şuradan batmışlar. Bir tane örümcek yapmışlar. Buradan batmışlar. Şöyle bir tane örümcek yapmışlardı modelde, modele göre anlatıyorum. Tekrar şuradaki tepe yaptığımız zincirin içerisine böyle batmışlar. Bir zincir çekip hemen buraya yaprak yapmışlar bir tane. İki defa sarıyorum. İki defa sarıyorum. İki kere birer defa sardım. İki kere ikişer defa sardım. İkişer ikişer çıkardım. Şimdi üç defa sarıyorum. Dört zincir çekip buradan dolgu yapıyorum. yedi dolguyu yaptıktan sonra tekrar aynı yuvaya battıktan sonra bir tane örümcek yapıyorum. Oradan da buradaki zincirin içerisine geçiyorum. Bakın. Şimdi bir de buraya yaprak yapacağım. Bu yaprağımı bu şekilde yaptıktan sonra hemen bir tane örümcek yapıp buradan bunun dibine batıyorum. Zincirimi çekerek burayı bitiriyorum. Ara kısımlarında böyleydi. Böyle örümcek çekerek yaprak yapmışlar. Ara kısmına da. İnşallah arkadaşımıza yardımcı olabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.